Polise gitmişler. Ne yapacağız şimdi?
Düşüneceğim.
Kestane?
Hmm, güzelmiş. Nereden aldın?
Baba, anneme kargo geldi de.
Nereden gelmiş?
Paris'teki bir mağazadan.
Piyanist kızı mı?
Annem sanki hala bizi düşünüyor gibi.
Yüzme şampiyonu.
Tabii ki düşünüyor. Rüyasında bile hala babamla bizi görüyordur. Baba o plak ne?
Balayında bir barda dinlemiştik. Sonra hiçbir plakçıda bulamadık.
Annem unutmamış. Yıllar sonra bile bulmuş plağı.
O kadar aşık işte sana.
Baba, hadi dinleyelim.
Şimdi olmaz kızım.
Ya baba merak ettik. Bakalım balayında ne dinlemişsiniz?
Kader. Güzelim. Sen niye ağlıyorsun? Bak bakayım bana. Bak. Gel buraya. Niye ağlıyorsun sen?
Annem bana neden hediye almamış? Sevmiyor mu beni?
Senin hediyen yoldadır Kader. Bak bana. Yoldadır, kargo gecikmiştir. Niye sana hediye almasın annen?
Sevmiyor işte. Uyanınca da sevmeyecek.
Annen seni çok seviyor. Anneler çocuklarını çok sever. Duydun mu beni? Ağlama. Ağlama, sana kıyamam ben. Düşünme bunları. Hadi gel yat. Yat. Yat güzelim. Yat. Güzel şeyler düşün. Güzel rüyalar gör. Tamam? Ben buradayım. Zeynep ablam burada.